Günaydın, bir kez daha hoş geldiniz. yirmi dört ekranlarına devam ediyor Analiz Sentez. Yine Rus işgalinin etkilerini, yansımalarını konuşacağız. Peki kiminle yayın konu var? Hemen takdim edeyim kendisini sizlere. Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe, Gaziantep Üniversitesi öğretim üyesi bizimle. Hocam günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın Nur Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun. En sıcak gelişmeyle başlayalım isterseniz. Antalya Diplomasi Forumu gerçekleşecek bugün. Nedir forumun e, önemi? Onunla başlayalım.
Nur Hanım, şimdi baktığımızda bu forum e, Karadeniz'e, başta Karadeniz olmak üzere bölgesel anlamda barışı getirmek için atılan önemli bir adım. E, işte başta Karadeniz dedim ama esas olarak kıta Avrupası ve tüm dünya içinde oldukça önemli bir e, forum barışın sağlanması adına.
Evet.
Çünkü e, burada e, Karadeniz'deki çatışma, yani Ukrayna-Rusya arasındaki çatışma, e, bu çatışmanın nereye sıçrayacağı şu anda belli değil. Yani bununla ilgili olarak işte Polonya'nın e, uçak vermesi ya da diğer bazı e, Doğu Avrupa ülkelerinin bu olaya müdahil olmasıyla ilgili olarak sık sık gündeme gelen bazı açıklamalar var.
Evet.
Dolayısıyla e, işte Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı'nda da gördüğümüz gibi e, böyle e, bölgesel küçük çatışmaların ya da işte bölgesel çatışmaların bir dünya savaşına evrilebileceği de gerçeği bizim önümüzde duruyor. Dolayısıyla bunun içinde yapılan tüm adımlar, atılan tüm adımların, barış adına atılan tüm adımların da oldukça değerli olduğunu düşünüyorum. Ancak burada önemli olan şu, burada savaşan tarafların güven duyduğu bir ülkede yapılıyor bu. Bugün hem Ukrayna ile hem de Rusya arasında Rusya ile samimi diyaloğu olan, dostane ilişkisi olan tek NATO ülkesi Türkiye. Diğer tüm NATO ülkelerde ya da kıta Avrupası ülkelerinde ya da bir başka ülkede, dünyadaki herhangi bir ülkede bu iki ülkeyle diyalog kurabilir. Şu anda bile kurabilir. Yani her ne kadar yaptırım uygulamış olsalar dahi e, bu ülkelerle e, diyalog kurabilir. Ama e, kurdukları diyalog samimi değil, dostane değil. Mutlaka e, onlar bir taraf e, halini almışlardır. Yani kıta Avrupası ülkeleri e, NATO kapsamında Ukrayna tarafındadır ya da bir başka ülke Rusya tarafındadır. Ancak Türkiye öyle değil. Türkiye e, hem Karadeniz ülkesi olması sebebiyle hem de e, Ukrayna ile ve Rusya ile e, Sayın Cumhurbaşkanımızın kişisel ilişkileri e, ve Türkiye'nin de kurumsal anlamda ülke olarak her iki ülkeyle olan ilişkileri oldukça e, dostane ve ileri seviyede. Ve dolayısıyla bu e, bunu bu iki ülkede bildiği için e, barış görüşmelerinin Başka ülkelerin de girişimleri olmasına rağmen Türkiye'de yapmaları, yani Türkiye'de buluşmaları, Dışişleri Bakanlarının Türkiye'de buluşmaları bu açıdan oldukça önemli. Yani bugün e, işte bir başka Batı Avrupa ülkesi Fransa olsun, Almanya olsun ya da işte Polonya sınırında görüşüldü. Polonya da bir taraf şu, şu anda. Dolayısıyla baktığımızda Türkiye'nin tarafsız durumu, bu e, Rusya ve Ukrayna ile olan ilişkileri, dostane ilişkileri ve bundaki samimiyeti e, ve hem de Karadeniz ülkesi olması, Karadeniz'in barışını da Türkiye'yi doğrudan doğruya ilgilendirmesi sebebiyle buradaki e, barış görüşmelerini ben çok e, önemsiyorum. Buradaki e, bu görüşmelerden çıkacak olan sonucun da olumlu olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Evet, bu arada Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile Ukrayna Dışişleri Bakanı Kuleba'nın ikili görüşmesi başladı. Onu da aktaralım hemen sizlere. Bir yayın konuğum daha var. Doçent Doktor Ata Özkaya, Galatasaray Üniversitesi öğretim üyesi. Bizimle hocam günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk Nur Hanım. İyi günler diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Hemen e, piyasalardaki yansımalarını konuşalım mı sizinle? Rus işgalinin son gelinen noktada neler oldu?
Evet, e, tabii piyasalardaki yansımaları çok geniş bir çerçeve artık barındırmaktadır. Çünkü neredeyse e, çatışmanın bir boyutu tamamen e, piyasalar üzerinden yürümekte. Amerika Birleşik Devletleri ve G yedi dediğimiz e, gelişmiş ülkeler e, askeri bir çatışmayı göze almadıklarını en başından beri dile getirdiler.
Hı hı. Evet.
E, ve askeri bir çatışmayı göze almadıkları için de, e, almayacakları için de NATO dahil olarak e, bunu e, finansal, ticari finansal ve ticari çerçevelerden yürüteceklerini de beyan ettiler bildiğimiz gibi.
Evet.
E, dolayısıyla bunun yansımaları doğrudan yaptırımların çerçevesi nasıl genişletilirse Rusya üzerinde o şekilde küresel ekonomide yansımalarını görüyoruz. Küresel ekonomideki yansımaların da iki türlü ülkemize yansımalarını izliyoruz. Birincisi küresel ekonomiye ait çeşitli ürünlerin fiyatlarından yansımalar. Bir de doğrudan bölgesel ilişkide olduğumuz için iki ülkenin ticaret hacmiyle ilgili ülkemizin yaptığı ticaret açısından yansımalar. Bunlar doğrudan et, ülkemizi etkilemekte ama küresel ekonomiye yansımaları tabii ki yaptırımın boyutları gitgide finansal sektörden başlayarak Rus özellikle kamu sektörünün ve Rus ticari üretim birimlerinin, bankalarının e, uluslararası piyasalardan borçlanmasını sınırlamak, mümkün olduğu kadar e, ortadan kaldırmak amacını gütmekte. E, yani e, gelişmiş ülkeler, G yedi dediğimiz ülkeler, e, biz bu savaşı finanse etmek istemiyoruz şeklinde e, bir yaptırım boyutuyla başladılar. E, dolayısıyla burada kredi notunun indirilmesi, Rusya'nın e, Merkez Bankası rezervlerinin kullanılamaz duruma getirilmesi ki altı yüz elli milyar dolar bir rezervi var. E, bu, bütün bunlar Rusya'nın finansal sistemini küresel sistemden neredeyse koparacak aşamaya geldi. Yani dışlandı Rusya finansal sistemden. Swift'in tabii ki kaldırılması Rus bankalarını zora soktu ve bunlar bütün ticari ödemeleri de aksatacak biliyorsunuz.
Evet.
Gitgide de bunun ağırlaştığını göreceğiz etkilerinin. E, tabii ki ticari olarak daha fazla yaptırım gelmeye e, başladı. Son olarak petrol alma yasağı biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nden ve İngiltere'den böyle bir adım geldi. Her ne kadar miktarı e, çok büyük olmasa da bunun bir sinyal etkisi oldu piyasalara ve dün yüz otuz dolarların üzerine çıktı petrolün varil fiyatı bu önlemin gelmesiyle. E, ve bunun dışındaki ticari önlemler de çok önemli. Birçok firma, e, batılı firma, büyük küresel firma Rusya'dan çıkacağını açıkladı. Üretimini orada durdurdu.
Evet.
Buna e, ilginç, ilginç değil aslında ama e, dinleyicilerimiz için e, ilginç gelebilir. Amerika Birleşik Devletleri'nin e, uzak doğudaki müttefikleri de bunlara katıldı, bu yaptırımlara ve Güney Kore'de o büyük firması, e, telefon firması oradan çekti. E, dolayısıyla bu aynı zamanda Rus kamu otoritesi, e, Rus hükümeti ve Rus hane halklarını çok etkileyecek seviyeye doğru gitmekte bu yaptırımlar. Çünkü bir refah e, seviyesine ulaşmışlardı son yirmi yıldır. O neredeyse yüzde otuzunu yüzde kırkını kaybettiler rublenin değer kaybıyla beraber. Bir de üzerine böyle e, ürünlere ulaşamama e, durumu ortaya çıktı. Çünkü e, artık alıştığınız bir e, refah seviyesi varsa bunun birden kesilmesi çok zorlayıcı olacaktır yavaş yavaş.
Hı hı.
E, aşama aşama ticari ürünlerde ben e, bu yaptırımların daha da şiddetleneceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ticari ürünlerde hangi noktaya kadar gidebilir? Çünkü çok ticari ürün var biliyorsunuz ve önem derecesi ne olabilir derseniz yüksek teknoloji ticari ürünlerin ürünlerin e, Rusya'ya satışının tamamen yasaklanması, özellikle savunma sanayinde, haberleşme sektörlerinde, uydu haberleşmelerinde kullanılan mikroçiplerden tutun çok daha karışık entegre devre sistemlerine kadar ben bunların da yasaklanacağını düşünüyorum adım adım, adım adım.
Hı hı.
Ve bu yasaklama sistemi bize şunu da göstermekte. Yani böyle bir yaklaşımı Amerika Birleşik Devletleri ve G yedinin aslında Amerika Birleşik Devletleri'ne çok da büyük bir şans, fırsat getirdi ayağına. Nasıl bir fırsat diyeceksiniz? O da şudur. Özellikle üç sene önce Amerika Birleşik Devletleri en yakın rakibi olmaya aday Çin'e karşı bu yüksek teknoloji ürünleri ticaret görüşmeleri kapsamında sınırlandırmak istemişti.
E, belki hatırlarsınız birkaç kere konuşmuştuk. Faz iki dediğimiz bir aşaması vardı ticaret savaşlarının. Ancak G yedi ülkelerini ikna edemedi bu konuda. Yani bir küresel birlik sağlayamamıştı. Bu ürünleri Çin'e satışı ve Çin'in bunların kopyalamasının önüne geçmesi konusunda, fikri mülkiyet hakları konusunda. Çünkü Çin ekonomik büyümesini bu ürünlere borçlu son on yıldır. Böyle olduğu için Amerika Birleşik Devletleri şu an Rusya'yı Çin'e doğru ittirdiği için bu ticari ürünleri yasaklayarak tek çıkış kapısı Çin olarak bırakacaklar büyük ihtimalle e, dünyayla. Dolayısıyla Çin'i de e, Rusya'ya olan yaptırımları deliyor şeklinde önümüzdeki günlerde uluslararası medyada göreceğimiz e, haber akışıyla, propagandayla diyelim, Çin'in de yüksek teknoloji ürünlerden uzak tutulması, onun sınırlandırılması veya uluslararası hukuka onun uydurulması yoluna e, çalışacaklardır.
Evet.
Ben genel stratejilerin bu yönde olacağını düşünüyorum. Çünkü e, finansal ve ticari yaptırımlardan askeri çatışmaya dönebileceklerine dair herhangi bir sinyali ne NATO vermektedir, ne diğer ülkeler vermektedir. Savaş bu zeminde ilerleyeceğini tahmin ediyorum.
Peki gelelim Antalya Diplomasi Forumu'na. Hocam bununla ilgili görüşünüzü de merak ediyorum. Günün en sıcak gelişmesi, neler söylersiniz bu konuda? Sizce bir sonuç çıkar mı?
Evet. Ee, ben önce sonuçtan ziyade Dışişleri Bakanları seviyesinde bir toplantının olmasını e, önemli olduğunu düşünüyorum. Bu ilk bu seviye toplantı e, bildiğim kadarıyla e, bir araya getiriliyorlar.
Evet.
Dolayısıyla e, en azından dünya kamuoyunun e, beklediği, yani uzlaşmaz tavır sergilenmemesi görüntüsü ortaya çıkacak burada. Ve ülkemiz de buna ev sahipliği yaptığı için dış politika e, penceresi açma imkanına sahip olacak farklı noktalardan. Bu açıdan çok önemli. Onun dışında <clears throat> buradan bir sonuç beklemeli miyiz e, sorusuna ben olabilecek tek e, elle tutulur sonucun e, diğer görüşmelere e, atıf yapılmasını, dördüncü, üçüncüsü bitmişti. Dördüncü heyetler arası Rusya-Ukrayna arasındaki görüşmelerin devam edilmesine atıf yapılacağını düşünüyorum. O devam etsin şeklinde. Ancak onun dışında e, Rusya'nın e, kendi stratejik amacına e, bu görüşmenin engel olmayacağını, onu kesmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü onun stratejik amacı e, anlaşıldığı kadarıyla artık daha da önümüzdeki günlerde anlaşılacaktır. Ukrayna'nın e, silahsızlandırılması, yani Rusya için tehdit olmaktan çıkarılması, ama tabii bunun koşullarını Rusya belirlemek istiyor. Bu göreceli bir durumdur.
Evet.
Yani tehdit olmaktan çıkarmak dediğimde nükleeri mi kastediyoruz? Uzun menzilli füzeler mi olmasın? Asker sayısı mı sınırlansın?
Şehirler tamamen silahdan arındırılsın gibi Rusya peyderpey bu paketleri çantasından çıkaracaktır ama biz henüz o aşamada değiliz. Dolayısıyla bu görüşmeler biz sadece e, barış da istiyoruz sinyalini dünyaya vermek için. Çünkü yaptırımlar bir yandan e, oldukça da etkilemeye başlayacak. Yani Rusya etkilenmeyeceğini burada bir süre hesap ettiğini tahmin ediyoruz.
Evet.
Bu süre altı ay. E, bunu da nereden çıkarsadığımızı şöyle ifade edebiliriz. Birincisi askeri harekatlar için mevsimsel zorunluluk. E, ikincisi ise Rus Merkez Bankası e, ödemeleri kambiyo rejiminde e, dokuz Eylül'e kadar bir değişikliğe gitti. on bin doların üzerine para çekilmesine izin vermiyorlar. Dolayısıyla buradaki dokuz Eylül'ün rastgele olarak seçildiğini düşünmüyorum. Hükümetle istişare içinde seçilmiş olmalı. Yani en erken dokuz Eylül diyelim ama süreç daha da uzayacak gibi gözüküyor.
Hı hı.
Ama ülkemiz açısından bu görüşmeye ev sahipliği yapmak bir NATO ülkesi olması açısından ve Amerika Birleşik Devletleri ile artık sıcaklaşmaya başlayacağını tahmin ettiğimiz ilişkiler açısından önemlidir.
Hı hı. Peki Ali Fuat Hocam, hani hep soruyoruz ya bu görüşmelerden, müzakerelerden, Antalya Diplomasi Forumu'ndan bir sonuç çıkar mı diye. Sonuç dediğimizden ne anlamalıyız? Ee, ne olduğu zaman bir sonuç çıkmış olacak?
Nur Hanım, burada e, öncelikle ateşkes e, geçici değil, daim ateşkesin çıkması e, istenir.
Hı hı.
Yani bu bütün müzakerelerde, sadece Antalya için değil. Ancak e, ben de bugünkü müzakerelerin, e, yani görüşmelerin, buluşmanın e, daha ileriki daha ileriki dönemlerde yapılacak olan müzakerelere bir e, ön görüşmesi olarak değerlendiriyorum bunu.
Hı hı.
E, taraflar zaten e, ilk üç turdaki müzakerelerde isteklerini bir şekilde kendi liderlerine e, verdiler, ilettiler, e, birbirlerine ilettiler ve bununla ilgili e, her iki başkentte de e, incelemeler, değerlendirmeler yapıldığını düşünüyorum. Ancak burada önemli olan husus, e, buradan e, net bir sonucun çıkabilmesi için, yani buradan kastım Antalya değil, tüm e, barış görüşmelerine ya da müzakerelere net bir sonucun çıkabilmesi için her iki tarafında e, güvenlik kaygısının giderilmesi gerekiyor. Yani hem Ukrayna'nın Rusya'ya karşı bir güvenlik kaygısı var, hem de Rusya'nın Ukrayna'daki NATO genişlemesi ve Ukrayna'daki silahlar, nükleer silahlar konusunda bir kendisine yönelik güvenlik kaygısı var. Bu güvenlik kaygıları hangi minvalde giderilecek? İşte bunun üzerine görüşülüyor. Mesela bugün e, yayınlandı, ajanslara düştü sanırım. E, Ukrayna'dan şöyle bir açıklama var. Türkiye'nin de garantör devletler altında yer alması isteniyor.
Evet.
Bu aslında oldukça önemli ama e, oldukça da tehlikeli bir durum. Yani ben bunu çok önemsiyorum ama e, Türkiye'nin de bunun mutlaka içini dolduracak şekilde ve kendisinin de bir başka ülke, özellikle Rusya ile ilişkilerini zedelemeyecek şekilde bunun içini doldurulması ve buna göre e, şartların belirlenmesi gerekir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla baktığımızda burada bir
Ne bakımdan tehlikeli olduğunu düşünüyorsunuz hocam?
Şimdi e, burada e, daha ileriki dönemlerde, yani şu anda barış sağlanabilir, e, şu anda kalıcı ateşkes sağlanabilir ama bunun uzun vadesi buna vurgu yapmıştı. Dolayısıyla Donbas üzerinde e, görüşmelerin olabileceği, Ukrayna'nın güvenlik garantileri üzerine görüşmelerin olabileceği e, ve e, yine Ukrayna'nın silahsızlandırılması, yani nükleer silahtan arındırılması ve NATO üyeliğinin vazgeçilmesi konusunda e, temel şartlar üzerinde görüşmeler olabileceğini düşünüyorum. Tabii burada Donbas üzerindeki e, görüşmeler e, ya da Donbas'taki Donbas'ta sağlanacak olan e, statü, özel statüde burada Ukrayna'ya verilebilecek, Rusya tarafına verilebilecek bir e, taviz demeyelim de işte görüşmelerde her iki tarafında kazanması gereken e, ve kazandığı e, bir e, şart olarak ya da bir e, öneri olarak da düşünebilir diye düşünüyorum ben.
Bu arada üçlü zirve öncesinde Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Ukrayna Dışişleri Bakanı Kuleba'nın görüşmesi başladı demiştik. Görüşmenin bittiği gerçek.
Çünkü uzak e, Slav toplumlarının e, bulunduğu bölgeler.
Hı hı.
Dolayısıyla bu batılı müttefiklerden belirli ülkeler e, biliyorsunuz tarafsız olarak düşünülürdü ve görüşmeler orada yapılırdı.
Hı hı.
E, İsviçre bunun için önemli bir e, geçmişte örnektir. Tabii şimdi bunun ülkemizde olması ve Dışişleri Bakanımızın bu e, şeye göreve soyunuyor olması e, neredeyse kan bağımızın hiç olmadığı, yani komşuluğumuzun bile sınırlı olduğu ülkelerle e, bu önemli addedilecek bir olaydır dışişleri e, politikaları açısından. Tabii
Belki Putin-Zelenski görüşmesinin e, zirvesinin e, gündeme gelmesini sağlayacak olan yolların açılması. E, çünkü bu, bu görüşmede her şey bitecek değil. Bunlar diplomasinin her durumda geçerli olduğunu gösteren bir şey şu anda bu. Ee, az önce hocam e, hakikaten önemli noktalara dikkat çekti. Antalya Diplomasi Forumu e, bütün dünyanın aslında e, bir araya geldiği bir şehirde olması bakımından zaten birçok şeyi anlatıyor. E, İsviçre mesela o, bu, mesela bu savaşta tarafsızlığını korumadı. E, Türkiye'de son tahlilde saldırıya uğrayandan yana, işgale uğrayandan yana taraf olduğunu söyledi. O haksızlık olduğunu söyledi ama bu e, tarafsızlığını kaybetme boyutuna varmadı. Dolayısıyla bir Antalya Diplomasi Forumu'nun geleceğinin de çok güçlü olacağını öyle planlandı çünkü ben biliyorum. Geçen yıl katılmıştım. Ee, öyle plan planlanmıştı. Şimdi bu hakikaten o, o planlamaya uygun bir giriş oldu. Elbette tesadüf, kimse bunu beklemiyordu ama ona uygun bir giriş oldu. Ee, bir de şunu söylemem lazım. Ee, bunlar yapılan işler, planlamalar tesadüf değil. Bugün Rusya-Ukrayna savaşı, Antalya Diplomasi Forumu'nun bölgenin güçlü bir forumu olması bakımından ki bölgesel, başta bölgesel olmak üzere e, istikrara ve güvenliğe diplomatik yolların çözüm aracı olarak e, kalmasına yönelik bir zemin oluşturmak bakımından kurgulanmıştı. Ee, üzerine bu savaşın gelmiş olması ve ilk işinin bu olması e, tesadüf, evet, ama planlama tesadüf değil. Çünkü şunu biliyoruz. Yani Orta Doğu meselesi, bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri petrol krizi, İsrail'in işgal politikaları, e, Lübnan. Aslına bakarsanız hani evet Latin Amerika'da da çok ciddi krizler yaşandı, ayrı bir bahis, ama bizde de kriz burada yaşandı. Sonra Afganistan'a taşındı. Buralar biraz durulur gibi oldu. Ondan sonra tekrar geldi bu tarafa doğru ve Suriye'de başka bir kriz yaşandı. Şimdi dolayısıyla Türkiye'nin bulunduğu bölge aslında zaten dünyanın, dünyada yani ne kadar <laughs> sıkıntı varsa onların hepsinin yaşandığı bir bölge. Dolayısıyla bu böyle bir forumun orada kurulması da çok geç kalmış bir şeydi. Çok doğru bir şeydi. Şimdi ilk görevini ifa ediyor. Ve dikkat ederseniz aslında Türkiye'nin gündemi de öyle. Cumhurbaşkanı Erdoğan sadece son on gün, on iki on üç gündür değil, ondan öncesinden beri kriz çıkmasın diye, kriz savaşa dönüşmesin diye, savaşa dönüştüyse de dursun diye çaba gösteriyordu. E, ve o çabaların bir parçası olarak hem Dışişleri Bakanı hem Milli Savunma Bakanı, yani Münih Güvenlik Konferansı'ndan başlayın, e, o günden tutalım burayı. Oraya çünkü Rusya'da katılmadı e, bu sene. E, görüşülmedik bir Allah'ın kulu kalmadı. Cumhurbaşkanı o arada iki yurt dışı seyahati yaptı. E, sonra döndü geldi ve o otuzun üzerinde, kırkın üzerinde, kırkın üzerinde toplamda, ama son on iki on üç günde otuzun üzerinde e, uluslararası e, görüşme yaptı. E, kimi lideri ağırladı, e, kimisiyle telefonla görüştü. Ve bu arada ele, ele, ele aldığı konular çok acayip konular. Hani ve Türkiye'nin içi ayrı. Hani Bakanlar Kurulu, hükümet, kabine, parlamentoda grup toplantısı, ayrı kabulleri, yemekler, davetler, muhtarlar. Onlarla ayrı, onları bir tarafa koyuyorum. Onlar iç işleri.
Ama öbür taraftan bakanlık değişimleri, öbür taraftan e, sadece dış alanla ilgili neredeyse yarıdan fazlasını kapsıyor ve başkalarının işini çözmek değil. O arada atıyorum işte yağ gemileri, birilerinin densizce yağ gemilerimiz kaldı, eyvah batıyoruz, yağımız bitiyor diye velveleye veriyorlar ortalığı. Üç kağıdına elindeki yağı satmak için değilse ortalığı velveleye vermekten dolayı kifayetsiz birileri. Ondan sonra onunla da uğraşıyor, yağları getirtiyor konuşurken. E, şu organizasyonu yaptırıyor. Bunda da Putin'le görüşmesinden sonra e, Lavrov Antalya'ya geldi. Dışişleri Bakanı kendisi açıkladı. Çavuşoğlu. Ondan sonra İsrail'le doğalgaz konusunu konuşuyor. Bizim için Kudüs, Mescid-i Aksa hassas konular. Buradan vazgeçecek değiliz. Tam tersi güvenlik için İsrail'in adım atması lazım. Ama eğer böyle devam ederse de, bu şekilde olursa da biz doğalgaz işbirliğine hazırız ve herkese faydası olur bunun. Çok güzel. Bu da diyor yeni şeyler yapmamız lazım İsrail Cumhurbaşkanı. O da çok güzel, hiç itirazım yok. Konuşmasına Türkçe başlıyor.
Hı hı.
Ama onunla da elbette konuşulmuştur. Resmi açıklamada sonradan işte basın toplantısında duymadık ama işte Zelenski e, Yahudi kökenli. Rusya ile İsrail'in çok güçlü ilişkileri var resmi anlamda. Rus Yahudilerinin önemli bir kısmı işte İsrail'deki eski dönemde Dışişleri Bakanlığı'ydı bir tanesi. Şimdi böyle baktığınızda iki ülkeyle de tıpkı Türkiye gibi İsrail'in de çok ciddi ilişkileri var. Ve baskı gücü bizden biraz daha farklı. Ee, ve dolayısıyla ama iki ülkenin iki, iki cumhurbaşkanının bunları konuşmadığını da ben çok varsayamıyorum. İşin o tarafı da var. Gündemde pazartesi günde Almanya Baş Şansölyesi gelecek. Şimdi yeni şansölyeyle zannediyorum onun da ilk ziyareti olacak ve ilk karşılıklı temas olacak. Ee, önemli çünkü Avrupa'da Türkiye ile Almanya'nın çok farklı geçmişi var diğer ülkelerle. Ülkelere nazaran çok farklı geçmişi var. İttifak geçmişi var, kavga <laughs> geçmişi var, var yani. Şimdi de neden? Çünkü burada ilişkili oldukları toplumlar var. Türk Yahudi toplumu var, Rum toplumu var. Ee, ve onların kiliselerine, havralarına, ayinlerine gidiyorlar. Ee, başka sivil toplumla ilişkiler bakımından İstanbul'da temas kurabiliyorlar. Yani Türkiye'de bir diplomatik noktalar artıyor. İki, ziyaretler ve temaslar artıyor. Ee, bu ziyaret temaslar turistik değil, çözüm arayışı e, için oluyor. Neden? İstanbul ve Ankara'da çözüm aranıyor.
İşte buna hazırlanmış bir zemin var. Bunun için uğraşan bir cumhurbaşkanı var.
Evet.
Ve bütün işini buna kurgulamış durumda. Ben o yüzden e, son dönem büyüklük taslamasına karşı tepki var.
Evet. Hı hı.
Bunların hepsi daha da uzayacak.
Peki.
E, mesele şu. Başından beri şunu söylüyorlar hep. Başkanlık sistemi Türkiye'de şunu yaptı, bunu yaptı. Ama başkanlık sistemi Türkiye'de bir başkanlık diplomasisi geliştirdi. Ve bu faydalı bir şey. Bu çok faydalı bir şey. O yüzden
Zirvede Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu da orada olacak. Masadan bir barış kararı çıkacak mı? Bakacağız şimdi, hemen zirvenin yapılacağı Antalya'ya gidelim ve tüm detayları yirmi dört muhabiri Yağmur Yıldız'dan alalım. Yağmur Yıldız, günaydın. Nedir detaylar, söz sende.
Günaydın Nur Köşker. Sizin de söylediğiniz gibi dünyanın gözü kulağı Antalya'ya